Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Freddy oynayacağız. Bu nasıl diyeyim? Bu oyunu bilmeyen yoktur. Bakın Freddy bu. Bakın Freddy. Ve oynayacağız. Bakın Freddy bunlar. Ben en arkadaşlar Freddy'den en korkunç diyeyim kim? Bakın şu ekranda var. En güçlüsü bu. Bunun adı Puppet ya da bilmiyorum neresi biz. Bir dakika bakayım, göreyim, yükleneyim bir. Bir dakika bakayım, geliyorum hemen. Yüzümü görmek istiyorsanız abone olun. Evet arkadaşlar, daha geçmiş 3. Ne oldu lan? Ha, oy dedi, ne kadar oyun var arkadaşlar. Bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu. Bunu. Bakayım VV silinirdi. Bu arada VV Mayhem'in yani 4, 5. 6. 7. bölümü gelecek. Ben daha ne kadar onu sileceğim? Hayatta kalma ve korkun. Ya bunu ikili yapın ya. Tam ben burada Freddy görsem altıma yaparım. Yüzümü görmek istiyorsanız kanala abone olun. Bakın söz veriyorum. Burada kişi sözü veriyorum. Kişi sözü. Ama ve lakin bu videoya 15 like gelse arkadaşlar, bu videoya 15 like. Bakın söz veriyorum, 15 like gelirse yüzümü göstererek bakın söz kardeşime 24 saat arkadaşlar evde tüm olanlara kışkırtma çekeceğim. Eğer ev vlog istiyorsanız kanala 100 abone gelsin. Bu kanal tabi bu videoya 100 abone gelsin. Eğer arkadaşlar vlog istiyorsanız ev vlogu arkadaşlar, vlog istiyorsanız ne yapacağım, ev vlogu. Bu videoya abone olun. Ve bu ne olsun. Çok akıtmayalım altını. Durun arkadaşlar, ben bir güvenli yere gideyim geleyim, burada altıma yaparım. Evet arkadaşlar. Gittim gittim geldim. Daha doğrusu.
Arkadaşlar ben öyle korkak değilim. Bakın eğer istiyorsanız kardeşimi kışkırtma 15 like gelirse bu Freddy'nin ikinci bölüm gelecek. 100 like gelirse ev vlog olacak. 15 like gelirse bu Freddy'nin ikinci bölümü. 100 like gelirse kardeşimi kışkırtma. 1000 like, 150 like, 150 100. Arkadaşlar ben ne anlatıyorum? Bakın. Şimdi 15 like gelirse, 15 abone gelirse, 15 abone gelirse sizlerle bunun ikincisini çekeceğim. 100 like gelirse bunun ev vlogu yapacağım. 1000 like, 150 like gelirse kardeşimi kışkırtma yapacağım. Yani bu ne lan? Öğretiyor. Bir dakika arkadaşlar, öğretsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. Tabii mı? Tamam. Şimdi ben eğilip gireyim. Abi çok korkunç. Altıma yaptım. Şunu bassam. Bunu biraz arkadaşlar buraya koyacağım. Oraya değil de buraya. Tamam. Buraya iyidir. Oraya değil de buraya. Tamam. Gidelim. Ses çıkartmadan gidelim ki arkadaşlar. Altımızı yapalım. Tamam Freddy. Ya. Bunun yüzüne bak. Ananı sikti. Ananı sikim, bu ne lan? Lan sıçtım altıma bunu görünce. Bu ne? Lan kaç kaç. Lan kapı. Gelebiliyor mu? Gelmez. Gelir mi? Gelmez ya. Vay anasını. Sesim böyle vereyim. Altıma yapıyorum bilmiyorsun. Tamam. Tamam. Tamam siz bu kadar. Siz arkadaşlar telefonunuzun sesini verip bakarsınız, ben sesin. Bakın böyle alıyorum. Tam almıyorum arkadaşlar. Böyle alıyorum.
De şimdi ben gizleneyim dedim de. Her yerde bunun şekil var amına. Kapını ört. Şuna bak, hiçbir şey yok. Granny gibi değil, maşını hardan. Ananı sikim. Ya sıçtım altıma. Arkadaşlar bir korktum bir korktum. Ya yüreğim düştü. Ananı. Gelme. Gelmiyor diyor. Tamam. Oh be. Ben batırdım altıma. Güzel. Oy oh. Arkadaşlar. Bu oyunu oynamayın. Oynasınız vallahi billahi aklınız gider. Lan dondum burada bir korkmak. Bu ne lan? Bu ne lan? Gidelim. Oh. Suyu da basalım. Lan bunun şeyi nerede? Ha buradaymış. Ben de diyorum buranın basıldığı yerdir. Lan Freddy sıp batırmışsın lan buraya. Bu ne? Ulan ananı. Çekil lan. Siktir lan oradan. Lan çekilsene oğlum. Çekmiyor değil mi? Tamam. Güvenliyiz de. Bu çekilse çok güzel olacak. Ya sen çıkarttın. Buradan gidebiliyor muyum? Arkadaşlar. Bu oyunu bitirmemi istiyorsanız ikinci de bitirdim, ikinci bölümde. Ya çekil ya. Arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.